Evet Sayın Başkan.
Evet, hepiniz hoş geldiniz. Bursa Tabip Odası her yıl 14 Mart Tıp Bayramı etkinlikleri çerçevesinde bazı ödüller dağıtıyor. Bursa için özel olan, Bursa Tabip Odası için özel olan ve Bursa halkı için özel olan ödüller veriyoruz. Bu senede Kirazlıyayla köyü halkına, özellikle kadınlarına, çevrelerine sahip çıktıkları ve madene karşı direndikleri nedeniyle bu haklı mücadelelerinde yanlarında olduğumuz mesajını vermek için bu seneki çevre ödülünü, Bursa Tabip Odası çevre ödülünü takdim etmek için buradayız. Öncelikle hepinize teşekkür ediyorum. Mücadeleniz için saygı duyuyoruz ve yanınızdayız. Ödülümüzü de Kirazlıyayla kadınlarına özellikle vermek istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Bize layık gördüğünüz için çok çok teşekkür ederiz. Bizi yalnız bırakmadığınız için daha da çok teşekkür ediyoruz. Bütün herkesten çok Allah razı olsun geldiğiniz için de. Ama biz bu madeni buradan kaldırmak istiyoruz yani. Köyümüzde olmasını istemiyoruz.
Piknik alanımızda yazın yaptığımız bütün sebzemizi, meyvemizi suladığımız Kamışlı Gölümüzdü ta Türkçesi. Bizim Kamışlı Gölümüzü elimizden aldılar. Bizim yaşam alanımız elimizden. Bizim Ayvalık gibi büyük sanatçıların gittiği gibi yerlerimiz yok. Bizim orası ölümüzde, dirimizde, yaşam alanımızdı. Yani yaşamımızı aldılar elimizden. Biz yaşamımızı, biz onlardan hiçbir şey istemiyoruz. Bizim doğamızı, yaşamımızı bize geri versinler.